Evet, artık iş son maça kaldı Selahattin abi. Yani Sergen Hoca'nın da dediği gibi inşallah hakkımızda hayırlısı olur diyor. Abubakar ve Oğuzhan Göztepe maçında yok diyor. Zaten Abubakar bu arada kağıt.
Az daha düşüyorlardı kağıtlar.
Zaten Abubakar uzun süredir yok, yalnız bıraktı.
Yok. Sezonu kapattı. Belki Beşiktaş'ı da kapattı.
Ben alırım.
Abubakar'ın sakatlığı sezon başında çok konuşuldu. Ben de konuştum. Dizlerinde bir sorunu var. Zaten kimse de inkar etmiyor. Beşiktaş yönetimi de ona daha güvenceli bir sözleşme yaptı zaten Abu'yla. Fakat Abubakar o kadar iyi girdi ki sezona hepimiz şaşırdık. Yani yarım porsiyon Abubakar bile ligin seyrini değiştirmeye yetti. Sadece nokta santfor gibi değil, orta sahada oyun kuran santfor gibi oynadı ve bütün diğer unsurlarını da oyunun içine kattı Abubakar. Ghezzal'in de yardımıyla. Ne zaman Abubakar sakatlandı? İşte Beşiktaş orada 5-10 puan kaybetti. İşte Abubakarsız oyunlarda beklenmedik.
Mesela kaybedilen bir Kasımpaşa maçı var dediğin gibi.
Tabii beklenmedik kayıplar yaşadı. Hani Fatih Hoca'yı ya da işte Fenerbahçe'yi işin içine katan da Beşiktaş'ın beklenmedik kayıpları oldu. Sağlam bir Abubakar'la devam edebilseydi Beşiktaş, ligin tadı tuzu kaçmıştı. Yani Beşiktaş 3-5 hafta önce şampiyonluğunu ilan etmişti aslında. Öyle bakmak lazım. Daha doğrusu gerçeği dillendirmek lazım. Bence futbolumuzun, bu sezonki futbolumuzun gerçeği bu. Abubakar oyundan düşünce diğer takımlarda ortak oldular. Hatta Trabzonspor'da beraberliği oynama inadından vazgeçseydi, kaybetmeme istatistiğini oynamasaydı Trabzonspor'da şampiyonluğun ortağı olabilirdi Abubakarsızlıktan sonra. Şimdi gelinen noktamız ne? Beşiktaş ligde hiçbir iddiası olmayan fakat bir gelenek ve ilkeler takımı olan Göztepe deplasmanına gidiyor. Galatasaray'da içeride Malatya'yı konuk edecek. Bu iki maçta berabere bitebilir mi? Teorik olarak bitebilir. O zaman Fenerbahçe'nin son maçı da önemli oluyor.
Bitebilir.
Bu iki maçta puan kaybı yaşarsa iki takım, Fenerbahçe'nin hala şampiyonluk şansı var. Teoride var. Gerçek alanda hani çok çoğumuzda bir karşılığı olmasa da teoride bir şampiyonluk şansı var.
Beraberlik durumunda yok. Yani çok uçuk şey olması lazım. Yani 20-20-0 falan kazanması lazım Fenerbahçe'nin Kayseri'de. Yani
82-70. Ha, evet. Üçlü averajda da kaybediyor.
o da biraz zor yani.
Kaybedebilir.
Üçlü avarajda zaten kaybediyor.
Yani Karagümrük'ün Beşiktaş'ı yenmesini kim bekliyordu? Ya da Gençler Birliği'nin Ankaragücü'nün Galatasaray'ı.
Şey de yok.
Mümkün.
O dediğim beraberlikler durumunda <clears throat> Fenerbahçe ihtimali yok. Çünkü ikili avarajda
Hayır.
Hayır, onu demiyor.
İkisi de kaybedebilir diyorum.
ikisi kaybederse ha, tamam o zaman
O da bir ihtimal. Fenerbahçe için de hala ikincilik bir iddia ve ulaşılması gereken bir hedef Şampiyonlar Ligi demek.
Tabii ki Şampiyonlar Ligi.
Yani tamamen havlu atmış değil Fenerbahçe. Ama kanımca benim gördüğüm, eğer Atiba'da oyuna dönerse Beşiktaş Karagümrük maçını kaybetti çünkü karşısında belki de sezonun en motive Karagümrük'ü vardı. Buna rağmen asıldılar ona. Çok asıldılar.
Adamların 57 puanı var ya. Yani geçen hafta 5 atmışlar.
Çok
Yani çok da motive olmalarına gerek yok. Beşiktaş'ın yanlışları bu sonucu getirdi.
motive değiller miydi diyorsun?
Normal bir maça nasıl hazırlandıysa Galatasaray deplasmanda, Galatasaray maçında sezonun en motive maçı
Yok, en güzel maçını oynadı Karagümrük dün. Hoca istediği o kime attı?
ya geçen hafta 5 attı 5 Selahattin abi. Gençler Birliği attı o. O Gençler Birliği dün kime 5 attı?
Evet, ligden düştü. <laughs> Göztepe, onu
Göztepe'ye.
Heh.
diyorum işte. Şunu söylemek istiyorum. Karagümrük'ün başarısına laf etmek yok. Dün Karagümrük geriden oyun kurma inadından hiç vazgeçmedi ve Beşiktaş'ı fizik olarak tüketti. Beşiktaş çok direndi ama enerjisi bittiği için
Biraz bence farklı oynadı. O dedi yani geriden oyun kurma fantezisine çok fazla girmedi.
fantezi değil ne? O nasıl girmedi?
Doğru savunma yaptı.
Her oyunda girdi. Ve çok da iyi yaptılar bunu. Yani rakibi çok yordular. Çok sakin oynadılar. Dirençli oynadılar. Yani rakibi orta sahadan formasından çekip düşürmeyi göze alacak kadar oyunun içindeydiler. Yani o adam oradan gitse ne olacak? Birebir konsantreydiler oyuna.
Mesela Rocco da çok üstün performans gösterdi Rocco.
Karagümrük'te kötü oyuncu yok.
Yok, hepsi iyiydi.
Hepsi iyiydi. Kalecileri, o İtalyan çocuk gayet iyi oyun kuruyor.
Yani.
Ama asıl Karagümrük'te takdir edilmesi gereken hoca o oyun anlayışıdır.
Viviano.
Eğer Karagümrük o anlayışı devam ettirirse çok daha iyi yerlere gelebilir.
Ben mesela
Zaten iyi bir takım, takviyelerle daha da ileriye gider.
Avrupa anlamında söylüyorum.
normalde Karagümrük'ün sürpriz puan kayıpları oldu. Lige yeni çıkmış bir takımın 57 puan toplaması zaten
Doğru.
50 belki de 60 olur haftaya.
genel performansını anlatıyor. İyi bir takım yani Karagümrük. Ligin ilk yarısında örneğin Beşiktaş farklı kazanmış Karagümrük maçını. Dün oyun olarak biraz farklıydı Karagümrük. Neydi? İşte geriden oyun kurma, genel olarak hocam felsefesi vardı. Dün biraz daha bu işi ileride yapıp çok fazla o şeye girmediler. Yani savunmadan, direkt kaleciden başlayan oyun kurma şeyini dün diğer maçlara nazaran daha az uyguladılar. En azından benim sonradan izlediğim kadarıyla edindiğim izlenim bu.
Sonradan izlediğim belli Nevzat.
Valla ben de genel <laughs> yorumlara da baktım.
Yok yok, ben izledim maçı baştan sona da ondan söylüyorum. Aynı, hiç ısrarından vazgeçmedi Nevzat. Aynı. Üst üste top kaptırdı, top kaleciye gitti, yine aynısını yaptı. Çok saygı duydum hocaya.
Ben genel şeyleri de takip ettim. Sonradan yorumları da izledim. Ama genel olarak yapılan değerlendirmeler bu yöndeydi.
Demek benim yorumuma değil de okuduklarına güveniyorsun. <laughs> Küstüm sana.
Yok sen bayağı bir iyi analiz etmişsin Karagümrük'ü.
O maçı izledim ben Nevzat. Bir maç seçme şansımız vardı ya, ben onu izledim.
Beşiktaş Karagümrük maçını mı takip ettin abi?
He, ben 90 dakika onu izledim. Bir tane televizyon var.
Toplu oynama yüzdesi kaçtı Karagümrük'ün?
<laughs> Onu bilmiyorum ama dengededir.
Onu bilmiyorum, bakarız.
Dengede değilse de dengededir yani 45'e 55'tir, bakarız şimdi.
Çok baskılı başladı Beşiktaş.
Tabii Beşiktaş
Müthiş baskılı başladı.
Yani bir an evvel golü bulayım, işi bitireyim. Bir an evvel golü bulayım, işi bitireyim diye düşündü herhalde Sergen.
Karşıda son derece sakin ve disiplinli bir takım vardı.
Disiplinli bir takım var, doğru.
Tabii büyük sıkıntılar yaşadı Karagümrük. Yani o Covid'ler olmasa, eksikler olmasa bugün Avrupa kupalarını direkt hedefleyen bir şeyi vardı, bir görüntüsü vardı.
Çok eksiği vardı, doğru.
Biglia'sı, Karagümrük Biglia'sı Beşiktaş'ta olsa oyun çok kolay dönerdi. Beşiktaş Necip'ten Biglia olmasını bekledi. Yani Necip de istedi, elinden geldiği kadar verdi.
Bak geldi abi toplu oynama. Kimi sormuştun sen?
Bak 53'e 47 işte aynı dedim.
Yani.
45-55'tir. Öyle bir oyundu. O da Karagümrük 10 kişi kaldıktan sonra birazcık değişti.
Bir de
Öncesinde
Karagümrük'ün biliyorsun abi stat sorunu da var. Yani zor onlar için de yani.
Karagümrük'ün sorunu çok.
Sürekli göçebe hayatı kolay değil. Bir oraya git, bir buraya gel.
O İtalyan pazarını iyi keşfettiler. Yani Süleyman Başkan'ın ya oldu ya da bir yakını işte yeğeni İtalya'da bağlantıları çok iyi. Oradan hakikaten iyi transferler var. Bertolacci'si, Baroni'si, Viviano'su, Biglia'sı.
Viviano kaleci.
Teknoloji Avrupa Birliği ile sınırlar kalktı diyoruz ya, asıl sınırları kaldıran teknoloji oldu Nevzat. Bütün menajerler, herkes herkese network'ün içindeler. Herkes her şeyi biliyor yani. Kim ne yapacak, kim para yapar, kimi kaça alıp kaça satarız filan. O planlamaları Süleyman Hurma tabii herkesten iyi yapıyor haliyle, çünkü
İşin içinden gelme.
sportif direktörlüğünü ilk başlatan adamlardan biri.
Yani
İşin içinden gelme.
En iyi bilenlerden biri, evet.
çok basit bir örnek ya. Biglia gibi çok kariyerli, önemli bir yıllarca Türkiye'de büyük kulüplerin transfer listesine girmiş ama gerçekleştirilememiş bir oyuncunun yine bu sezon için büyüklerden herhangi birine transfer olması durumunda alacağı rakam Karagümrük'te aldığı rakamın en az 4 misli olacaktı.
Peşinde koştu. Yaşı gittiği için belki olmaz da onu getirmekten daha önemlisi de onu bu özgüvenle, bu adanmışlıkla oynatabilme becerisi. Asıl yönetimin, Karagümrük yönetiminin asıl başarısı bu. Hocasının şu, kimse artık. Çünkü Biglia gibi bir adam gelmiş ve ter atıyor her tarafından yani. Zor nefes alıyor. Öyle adanmış oynuyor. O çok önemli bir şey. Yoksa bir sürü iyi oyuncu getiriyoruz. Kaç tanesi oynuyor? Herkes işte gurbete çıktım, para kazanıp geri döneceğim. Çocuklarıma ev alacağım falan. Onun düşündeler. Ha, ara sıra bir iki gol atarsak, taraftarı da mutlu edersek işimiz, aklımız uzar.
İşte o İtalyan oyuncuları da İtalyanca, yani Biglia İtalyan değil ama sonuçta İtalyan pazarına transfer edilmiş bir oyuncu. Şimdi o oyuncu grubunu, o pazardan yapılmış transferler sonuçta bir şey de oluşturdu. Şimdi takım başına da bir İtalyan teknik direktör getirdiler. Yani mesela şu, Karagümrük'ün aldığı sonuç bence çok, evet şu noktada sürpriz gibi görülebilir ama biz alışık değiliz. Normalde hedef olmayan bir takım. Türkiye'de
İşte alışık değiliz. Onun için söylüyorum.
Türkiye'de nedir? Sistem şöyle işler. Genelde ihtiyacı olan kazanır. Dün ihtiyacı olan kazanmadı, kaybetti. Yani bu açıdan bile, bu dürüstçe mücadelesi sebebiyle bile Karagümrük alkış hak ediyor. Yarın aynısı Malatyaspor'da yapmalı, Göztepe'de yapmalı. Kimse pes etmemeli, mücadelesini sürdürmeli. Dün Sivas kendisi için oynadı.
Rıza Çalımbay Beşiktaşlı olduğu için gelip Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenmedi. Sivas zaten bu noktaya kendisi Avrupa hedefi var.
Sivas kendisi için oynadı yani.
Artı 17 maçtır kaybetmeyen bir takımdan bahsediyoruz. Beşiktaş'la ilgili sezon boyu çok iyi bir performans. Hem yönetim hem teknik kadro ama tam böyle final haftalarında biraz bocalama, biraz stres, biraz baskı ve kriz yönetiminde de maalesef başarılı olamadılar.
Aboubakar eksikliği.
Bak çok basit bir soru. Aboubakar konusu henüz netliğe kavuşmuş değil. Aboubakar neden oynamıyor? Bununla ilgili bin tane senaryo üretiliyor. Ve aynı konu Galatasaray'da olsa emin olun yazılmıştı. Neden oynamadı? Bütün ayrıntılarıyla yazılmıştı.
Yazım söylediler canım, sakat dediler. Yani kulüp açıkladı.
Dediler.